Evet, tekrardan merhabalar. Yasha'nın maceraları 15. bölüme hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi artık karanlık tarafa geçip Darth Vader'a dönüşmüş olan Asura Sergey'ini bildiğiniz ortadan ikiye bölmediği kaldı bir. Keşke bölseydi diye düşünmedim değil, açık konuşmak gerekirse. Şu orospu çocuğundan nefret ediyordum çünkü.
素晴らしい。
Hala harika diyor ya.
この憤怒こそ我の求めていた純粋なる美。
İşte benim aradığım bu diyordu.
美しい。
İşte saf öfkeden bahsediyor yani. Çok güzel diyor.
アスラ。
Çok güzelsin Asura. Manyak ya.
あの女を、トゥルガを失ったからこうなれたのかい？
O kadını kaybettiğin için mi bu hale geldin diyor. Sergey'i de öldürmüş tabii o kadını.
これは失言だったかな？
Aa, bunu söylemem lazımdı değil mi diyor.
そう いえば貴 公 にはまだ話していなかった。
Doğru ya diyor. Sana daha söylememiştim değil mi?
12000 年前。
12.000 yıl önce.
そう、彼、アスラが反逆者として 処理された時、我はどこにいた
Evet, o. Asura hain ilan edildiğinde. Sence ben neredeydim?
そうだね。
Evet.
ミスラ様を保護したのが一体誰か。
Mitra'yı esir alan kimdi acaba?
ここまで言えばわかるよね。
Bu kadar söyleyince artık anlamışsındır herhalde neden bahsettiğimi diyor. Yani bu orospu çocuğu yapmıştı her boku işte.
そうだ。
Evet.
飛行らの大事な女を殺したのは我だ。
Sizlerin o değer verdiğiniz kadını öldüren benim. Birinin ablası, birinin karısı.
なんだい、つまらないね。
Ne? Çok sıkıcısın.
もっといい顔が見られると 思 ったの。
Daha iyi bir yüz ifadesi gösterirsin sanmıştım.
もとより知っていた。
Hep biliyordum.
そうかい。
Öyle mi?
実 の妹の死より大義。
La o nasıl bir kan lan? Kendi kız kardeşinin ölümü yerine davamızı seçtin ha?
なるほど。さすがデウスも惚れ込む一番の中堅。
Tam da Deus'un en sadık köpeğinden bekleneceği gibi.
真の メス、美しきかな、ヤシャ。
Hiçbir şey anlamadım, açık konuşayım. Bu son söylediğinden. Asura da bekledi ha yani o bütün lafını bitirsin diye. Vur. Yes. Biraz garip öldü ama hadi bakalım.
Ne yapacaksın şimdi Yasha? Bu kadar boku yedin. Yani. Hizmet ettiğin insanların bu kadar orospu çocuğu olduğunu daha yeni fark etmiyorsun ama.
地 上の星 と天の星。我らが真に手にすべきものはどちらであったか。
Ney? Hop geliyor valla. Kaç of basamadım valla, canımı okudu. Niye basamadığımı da anlamadım aslında ama. Ya işte sen bir dayağı hak ediyorsun aslında ya. Var ya. Haydi bakalım. Yasha vs Asura.
その力、比ではないな。
Oo.
どうやってそれだけの力を。
Oh fuck.
アスラ様の真実の助けもなく、
Asura biraz fazla güçlenmiş beyler.
をするとは。
Hop.
貴様はそこまで戦える。一体なぜ。そういやもの。
Evet, yettim gari modu. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Seni oyacağım Asura, dur. Hop. Olmaz öyle, dur. Asura bir sakinleş bak, dur. Bak ne diyeceğim bak.
それが貴様の答えか。
Asura'nın öfkesi de çok berbat ya. Ayt yayt. Dur lan bir dakika, bir sakin ol, bir dur, bir konuşalım bir dakika.
ほどとは。
Yanlış anladın sen durumu, bir dakika. Vallahi diyorum bak, bir dakika bekle. Haydi haydi, gücüm bitmek üzere, haydi. Haydi, gücüm bitmeden önce benim bitirmem lazım bu savaşı. Eyvah eyvah. Tamamdır. Burst. Yayt. Güm. Asura. İyi misin? İyi misin? İyi iyi, bir şey yok. Hatta bayağı iyi. Oo. Oha lan. Asura hayatında bu kadar hızlı olmamıştır ha. Yavaş dur.
アス我ら七聖とこの世界を背負うと決めたもの。
Asura. Biz yedi tanrılar bu dünyayı kurtarmayı ya bu dünyayı omuzlarına bindirmiş olan insanlarız diyor yani.
どうとこちられようと、その大義を全うせねばならん。
Ops, basamadım.
貴様の
Oo, valla Yasha yamuldun, yapacak bir şey yok. Basamadım, kusuruma bakma. Salak salak konuşmanı da istemiyordum açık konuşmak gerekirse. Sikmişim senin gibi yedi tanrıyı da bilmem neyi de.
そ うか。そうだったな。
Asura'nın niye umurunda olsun ki?
お 前は昔から
Sen eskiden beri
名るしか能のないやつだった。
Yumruktan başka bir şey dinlemezsin diyor. Yani hani Asura bu sonuçta yani. Hani sen Asura ile ne kadar konuşursan konuş. Herif bir tek yumruklarla konuştuğun zaman dinler yani hani. Senin bütün sözlerini dinlemeye uğraşmadığım için çok mutlu hissettim şu an kendime. Birkaç yumruğu hak ediyorsun çünkü Yaşacım yani. Hop güm. Asura boş durma sen de karşılık ver hadi. Poz mu veriyorsun Yasha? Anda herifi gene sinirlendirdin.
なぜその力を生かさぬ。
Oh fuck. Asura. Gel bakalım buraya gel. Hayt. Doit. Vaca. Poz da veririm. Hop. Sen şunu şuradan bir al bakayım. Gel bakayım şu şimdi. Hop.
気分けろ。
Bir sakin ol lan. Şimdi gel bakayım Asuracığım. Heh. Hadi bakayım. Şimdi en az senin kadar hızlıyım. Haydi bakayım. Oyt. Haydi. Haydi. Hop. Aa siktir basamadım. Haydi. Haydi. Ah. Haydi lan. Az kaldı haydi. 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 Hop. Burst mode.
世界が救えればこんな楽なことはない。
Dünyayı kurtarabilirsem gerisi boş değil.
ここまでのことをしてきたのだ。
Ve ben de bunu yapabileceğim için böyle devam ettim diyor. Hiçbir şey anlamıyorsun.
このアホが。
Seni geri zekalı. Asura'nın bir şey anlamasına gerek yok Yaşacım yani. Herifin kızına sen şey yap. O kadar artistlik yap. Asura'nın umurunda mı zannediyorsun dünya münya? Herifin umurunda olan tek bir şey var. Kızı yani. Vaş. Vaş. Asura. Hop. Oh. Şu süper modu niye biz açamıyoruz bir de ya? Arkada böyle yuvarlak çemberler memberler falan. Vallahi billahi Asura. Asuracığım sen de pasu Yaşa'yı yeniliyorsun ya. Bir kere de sen kazan şu Yaşa'ya karşı ya.
今俺の拳に宿ったものは、
Benim yumruğumdaki o şey de neydi şimdi hissettiğim diyor. Yumruğumda hissettiğim şey neydi?
身の内より湧き上がったものは、
İçimden bir şeyler çıktı sanki. Öfke mi lan? Sen de mi öfkeye yenildin? Asura hiçbir şey anlaşılmıyor dediğinden haberin olsun ha.
バカが。
Aptal.
自身の体が壊れるのも厭わずなお、奴は 我が敵。
Kendi vücudunu yok edeceğini bilmene rağmen diyordu. O benim düşmanım.
ここで滅びようとも構わぬはず。
Burada yok olsa bile umurumda olmaz.
だが俺の体は、
Ama vücudum,
俺の魂が、奴を死なせるなと叫んでいる。
ruhum onu ölmesine izin verme diye bağırıyor. Hala arkadaş olduğunu mu hissediyorsun şu Yasha onunla? Haydi bakalım.
今ひとたび、俺の拳の声を聞け。
Şimdi bir kez daha benim yumruklarımın sesini dinle Asura. Brofist, maksimum Brofist. Barstow. Bildiğin deldi geçti valla. <laughs> İlginç bir an oldu yani. Daha ince bir şeyden daha kalın bir şeye dönüştü Asura bir anda.
俺は信徒に戻ってやるべきことがある。
Ben Shinto'ya döneceğim ve bazı işler yapacağım diyor. Yapmam gereken bazı işler var.
あがき続けてみせろ。
Sen kafana göre takıl.
ヤシャ、お前。
Yasha. Seni var ya amına koyacağım seni, bekle. Asura'yı sakinleştirdiğinde daha mı iyi oldu yani şimdi?
しばし眠れ。
Şimdilik uyu. Sen de geri dön ve hesaplaş artık.
聖天の夜叉は、ここまでだ。
Yedi tanrılardan Yasha artık yok dedi yani. Artık ayrıldı amcam yeni tanrıların arasından. Asura. Asura ağzına sinek girecek. Ve devam edecek. Devam edecek. Çok kısa oldu lan bölüm. 12 dakika olmuş şimdi kontrol ettim de. Lay lay lay. Çok kötü sıçmışım. Yani hani Asura'dan biraz fazla dayak yedik çünkü. Ama yemesi lazımdı Yasha'nın. Birazcık dayak yesin istedim yani. Çok artistleniyor Yasha. Benim sinirimi bozuyor çünkü. Bakalım neler oluyor.
Binlerce yıl önce Deus'un ofisi. Yasha, kararını verdin mi? Neden bu kadar tereddüt ediyorsun? Bu dünyayı kurtarmak için tek yol bu. Ah, çok fazla yani çoğu kurtarmak için azı öldürmek, bunun doğru olduğuna inanmıyorum diyor. Bunun adaletle bir alakası yok. Yani daha doğrusu doğru olmakla bir alakası yok. Bu bizim davamız. Eğer yaşam biçimimizi kurtaracaksa ben şeytan olmayı memnuniyetle kabul ederim diyor Deus. Eğer sonsuz barışı ve sonsuz huzuru kazanmak için gerekli olan buysa, bu mu yani? Sizin sonsuz barışınız bu mu? İnsanlara isimsiz bir köy. Büyük gardiyan, Gomalar neden var? Neden gelip bizden her şeyi alıyorlar? Lordum, oğlumun ölümü boşa olmadı değil mi? Hayır, olmadı. Onun duaları olmadan bizler güçsüz kalırdık. Anladım. Şükürler olsun. Oğlum, ölümün boşa gitmedi. Ama keşke dünya barışını görebilecek kadar yaşayabilseydin. Umarım tek bir gün tekrar görüşürüz. Yeniden doğduğunda. Deus'un ofisi. Evet. Bu sonsuz savaşta çok fazla insanın acısını ve işte acı çektiğini gördüm. Eğer bunu durdurabileceğimizi söylüyorsan o zaman senin emrindeyim. Ben de bir şeytana dönüşebilirim. Doğru seçimi yaptın. Beni gururlandıracağına eminim. Bugünden itibaren davamız için yaşayacağım. Yani Yasha'ya da insan hak veremeden edemiyor.
自我を取り戻し、デウスの元に向かったアスラ。
Evet arkadaşlar, Asura'ya geri döndük bu arada.
しかし、デウス と すでに交戦している者がいた。相容れない二人が拳を重ねる。
Ve
大義、信念、怒りが交差し、それぞれの思いが今、激突する。
bir sonraki bölümde Asura ve Yasha bir kez daha, yani bir kez daha birlikte savaşarak Deus'a karşı gelecekler. Güzel bir bölüm olacak diye düşünüyorum şahsen. Deus'u biraz yamultmak lazım çünkü. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.